Benim sorum şu şekilde. Herkes her şeyin doğrusunu anlatıyor, bir yol gösteriyor. Ama bunları anlatırken örnek olmak ve onun adına yaşamak bambaşka bir şey. Ee, geçmiş dönemlerde belli başlı hatalar oldu. Ee, bu hata ve yanılgılara düşmemek için bizlere neleri tavsiye edersiniz? Kimleri rol model almalıyız?
Yani şu isim bu isim demek zor tabii.
Evet.
Çünkü isimler e, hepimiz gibi kusurlu, eksik. Dolayısıyla e, iyiliklere esas alan, Cenab-ı Hak mesela ne diyor? Okunu ma'as sadikin. Sadıklarla beraber olun diyor. Dürüstlüğünü sezdiğimiz, içtenliğini sezdiğimiz, bunları nasıl sezebiliriz? Cenab-ı Hak ulaike humus sadikun dedikleri var. İşte bunlar sadıklardır diye iman etmiş, gerekirse davası uğrunda hicret etmiş, gerekirse bu uğurda savaşmış, cihad etmiş, tüm varlığını bu uğurda adamış. Dıştan, dışarıdan baktığınızda hüsnü zannınız ile, tabii içini bilemezsiniz ama görüyorsunuz ki Cenab-ı Hak'la güzel bir ilişkisi var. O zaman onun beraberinde olmaya, onun civarında olmaya, onunla saf tutmaya, hani böyle bir yaklaşımdan söz edebiliriz. Eğer peygamberler hayatta olsaydı en azından onlardan emin olurduk. Çünkü onlar yanlışa düşseler bile vahiy düzeltiyor.
Tabii.
Hani yanılmazlıktan söz etmiyorum ama e, peygamberlerde bile olsa biliyorsunuz zelleler var. Ama en azından ufak tefek bir şeyler yanlış yapsalar bile vahiy gelip düzeltiyordu. Ama ondan sonra ondan sonra e, artık onlar gibi bir kimse de yok. Dolayısıyla hiç kimseyi büsbütün ve tamamıyla hani kendimiz hiç gözden geçirmeksizin artık aradaki filtreyi çıkararak o ne derse o düzeyinde bir rol model alamayız. Allah bundan bizi nehyetti. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَا تَقْفُ, kimsenin ardına kafa, kafa Türkçe'de de var ya kafa. Hani öndekinin kafasına böyle kilitleniyorsunuz ve ilerliyorsunuz. Bu birinin ardına böyle kafasına doğru gitmek gibi bir şey. Cenab-ı Hak dedi ki hayır hayır. Kimsenin ardına böyle kilitlenerek gitme. Şimdilerde yeni arabalar böyle öndekinin hızına kilitliyorsunuz. Aslında sizin arabayı o andan sonra öndeki sürüyor.
Öyle gidiyor. Evet.
Dedim ya öndeki de öndekine kilitlerse, o zaman dedi hocam öndeki sürer arabayı. O da öndekine kilitlerse en baştaki arkadaki beş arabayı da sürüyor adam. Farkında değil çünkü hepsi e, müte, müteselsilen ona bağlanmış.
Zincirleme olarak oraya bağlanmış.
Şimdi eğer nesiller de böyle ardı ardına öncekilere kilitlenirse Cenab-ı Hak bunu haram kıldı. Neden? Dedi ki inne sem'a, biz sana işitmeyi niye verdik? Vel basara, biz sana görmeyi niye verdik? Vel fuada, biz sana kalbi niye verdik? Bunlarla duyasın, öğrenesin, tekrardan gözden geçiresin ve doğru olanını sence doğru olunca Sence bu ilim sahibi olduğunda وَلَا تَخْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ, o zaman sorumlulukla bunu yapmaya kalkışırsın. Yoksa benden öncekiler böyle yapıyordu, onlar bizim rol modellerimiz kabilinden dünkü cahiliyeyi yeni isimlerle hani devam ettirmek gibi bir şey olmasın diye söylüyorum.
Ben de devam ettirmek. Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz hocam.